Herkese merhabalar canlarım, günaydınlar. Evet, dün vlog çekemedim. Dün bir boşluk bıraktım kendime. Bir güncük. Ama hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dün çocukları anneme bıraktık. Bir arkadaşımızın doğum günüydü. Yani annem geldi, dün fazlalıkları aldı. Birçok kişi şey yazmış, kapının önünde o koltuk olur mu <laughs> falan diye. Onlar gidecekti işte. Dün gitti. O benim fiskos takımı var ya. Onu götürdü annem. Ondan sonra başka ne fazlalık ya? Bir sürü fazlalık vardı işte, onları götürdü. Şu an ev o kadar sade ki. Annem de çok beğendi bu arada evi. Annemin tepkisini çekemedim dün. Nasıl unuturum bilmiyorum ama annemin tepkisini çekemedim. Neyse, annem de çok beğendi. Her gören hani evin işte kutu gibi olmuş, güzel olmuş diyor. Siz de böyle son halini gördükten sonra bence çok beğeneceksiniz. Duşakabinde bir sıkıntı vardı işte dün. Onu hallettiler. Yani evin tamirat, tadilat işlerinin hepsi bitti arkadaşlar. Bizim bu ikinci araba işini halletmemiz gerekiyor. Adam işe gidecek mesela. Mecbur şimdi bize gidemiyor. <laughs> Mecbur şimdi çocuklara gideceğiz, alacağız, geleceğiz. Sonra bizi bırakacak, oradan işe gidecek. 2 saat sürecek nereden baksanız. Neyse, Haziran sonu gibi arabamızı inşallah alacağız. O zaman rahatlarız diye düşünüyorum. Adamın yakasından <laughs> kurtulur. Sonra başka ne söyleyecektim size? Dur, aklıma gelenlerin hepsini söyleyeyim. Şimdi yavaş yavaş misafir ağırlamaya başlayacağım. Atamızın süt annesi bizim artık komşumuz arkadaşlar. Daha önce söyledim mi bilmiyorum ama çok seviyoruz kendisini. Sonra Natali karşı komşum biliyorsunuz. Berkler zaten üst <laughs> komşumuz. Bütün arkadaşlarımız burada. Buradan her yere yakın, konum çok iyi. Bir keşfettik yani bu süreçte de. Çocukları bir parka falan götürdük. Ama iki çocukla ben yürüyemezmişim, onu anladım. Çünkü Demir artık yola falan çıkıyor. Yani dinlemiyor, bir de elim falan da tutmuyor. O bir tık beni korkuttu. <laughs> Yüreğim ağzımda gezdim yani. Ama şu bebek arabamızı falan da alacağız. Diğer evde bir eşyalarımız kaldı. Onları almaya gideceğiz işte. Annem, annem.
Ekmeği fazla
Aşklarım. Aşklarım. Ne? Annem, annem. Beni görünce size direkt
Anne bana dürüm mü aldın anne?
hamburger ekmeği aldım annem sana.
Oğlum gidiyor, poğaça varmış ya.
Biz annemlerden çıktık. Babam arkamızdan aradı. Levin muhtemelen çantamı karıştırmış ve anahtarı almış. Şu an anahtarımız yok. O yüzden babamı bekleyeceğiz. Babamın gelmesini bekleyeceğiz. Parka geldik. Çocuklar dedik biraz enerji alsın en azından biz beklerken.
Demiriko. Demiriko.
Güzel mi Demir bu park?
Evet.
Postik Demir.
Parkı sevdim. Buraya yeni park mı getirdin anne sen?
Evet. İlk defa geliyoruz.
Evimizin
Yiyeceğim seni, yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim. Seni am yapacağım kız.
Ben ilk defa gelmişti görmüş.
Am yapacağım kız seni. Güzel kızım benim.
Ey baba ilk defa. Baba. Bunları da salla.
Oo, bravo.
Bana büyükler sayalım. Kırmızılar sayalım şimdi de baba. Sayalım baba.
Kırmızıdan biz sığamayız Lavin'le beraber.
Hazır mısınız?
Tutundun mu? Tutundun mu? Hadi 1, 2, 3, çekil.
Geliyor musunuz? 1, 2, 3.
Bak bak Demir uçağa bak uçağa.
Uçak. Uçak Levin. Uçak.
Evet baba, daha da kocaman oldu.
Ha, uçak evet.
Sen de farkında.
Ben ona sığmam. Ya futbol sahasına bakalım. Tamam.
Merhaba.
Galiba.
Merhaba.
Şöyle bir şey yapıyorum baba.
Aynen. Aleykümselam, aleykümselam kardeşim.
Annem, annem, annem.
Baba baba istiyorum.
Hayır.
Evet arkadaşlar, ani bir kararla berbere gidiyoruz. Bakalım duracak mı?
Var mı bir model, bir...
Tonton sabır gibi istiyorum.
Tom Tom savur gibi istiyormuş.
Ben bunun gibi istiyorum.
O ne ya? Dinozor o ya. Ben o dinozor gibi yapamam ki seni.
Ama pençeyi biraz zor
<laughs>
Tamam öyle yapacak.
gibi istiyorum.
Öyle güzel yapacak.
Ama patronuna böyle de yap pençeyi, ayaklarını da yap, bunu da yap, kuyruğunu da yap.
Aa, böyle pençe de mi yapalım?
Evet, hepsini yap, tamam mı?
Tamam. Tamam dostum.
Ben öyle istiyorum. Ama siyahını da yap. Siyahı.
Tamam.
Kestirelim aşkım.
Öyle istiyorum. Öyle olur o.
Tamam o ayarlar ya.
O zaten pençeyi olur, öyle olur.
Tamam. Perçemli olsun öyle diyorsun yani ha?
Bir.
Heyecanlıyım.
Hadi bakalım.
Ben de heyecanlıyım ya. Uzun zaman oldu seni tıraş etmeyeli.
Ay Demir ya.
Ay
Diyeceğim.
Hayalet mi oldun Demir sen?
Şimdi abi uzatıyoruz mu saçları bunu?
Uzatacağız ya.
Böyle arkadan bağlama gibi mi?
Ama ön tarafı yok, o ön tarafı biraz şey kısa olsun, arka tarafı uzun kalsın.
Ha bura uzun mu kalsın burası?
Evet.
Öyle mi istiyorsun? Tamam. O zaman buradan kısaltacağım.
Tamam.
Doğru mu?
Ya sen kafana göre yap işte.
O zaman makas kesim yapıyorum abi.
Önden kısaltacağız.
Yandan şöyle makasla alıyorum böyle.
Evet. Ya şu fareleri bir gitsin.
Tamam.
Çok terliyor çünkü aynen.
Gitsin mi burası? Tamam. O zaman ona bir tarzlı bir şeyler yapalım.
Hadi bakalım.
Yapacaktım biliyor musun? O yüzden tokalar çıkardım. Geri götüreyim mi istiyorsun?
Yakışıklı olacaksın.
Anne ben senin gibi olmuşum.
Evet.
Evet.
Çok yakışıklı oluyorsun anneciğim. Aferin sana.
Ben buraya nasıl yeşil yapacağım?
Boya yapacağız ya oraya.
Bana bir bak.
Şöyle. Evet.
Hareketlere bak. Zaten izleyeceksin.
Bizim en şeyde otelde yaptığımız.
Evet, bakın bakın yeni evimin ilk misafirleri. Bu arada yeni evimin ilk misafiri sizsiniz. Evet. Bakın kimler geldi, kimler geldi. Canalp Atan'ın süt kardeşi oluyor. Şey mi oluyor mu yine onlar da kardeş oluyor, süt kardeşi. Evet, <laughs> bence oluyor. <laughs> Ay çok tatlı. Hemen karşı komşumuz onlar da. Bize geldiler bugün. Hep birlikte eğleniyoruz. Keyif aldınız mı?
Evet.
Mutlu oldunuz mu?
Evet.
Çok tatlılar hepsi de, bakar mısınız?
Artık buluşuruz.
Sizi çekebilir miyim hocam? Atamızın süt annesi. Zaten gördünüz daha önce de vloglarda da gördünüz. Biz burada oturuyoruz, sohbet ediyoruz. Çocuklar da burada oynuyorlar. O kadar iyi geldi ki onlara da. Artık sürekli gelirsiniz. Biz de geliriz. Çok iyi oldu vallahi. Buraya taşındığımdan beri en mutlu olduğum şey şu. Yani çocuk görüyorlar ya.
Evet, doğru.
Gerçekten çocuk görüyorlar. Parka iniyoruz. Park, evet.
Anne.
Annem.
Parka gideriz bir gün.
Tamam, hep birlikte de parka gideriz, olur mu?
Burada benim sınıf arkadaşım da var.
Tamam, hep birlikte gideriz, olur mu?
7.
Lavin müzik bekliyor bizden. Hadi bakalım oynayın.
Ayağa kalk, ayağa.
Tut ellerimden.
Demir yoruldun mu annem?
Demir oyna.
Evet, misafirlerim gitti. O kadar güzel eğlendi ki çocuklar. O kadar güzel eğlendiler. O kadar mutlu oldular ki size anlatamam. Demir özellikle. Arada bir mızıkçılık falan yapıyor ama gayet iyi arkadaşlar. Yani diğer evden burada çarpı 5 daha mutlu olduğunu düşünüyorum. Çünkü çocuk görüyor. Çocuk çocukla mutlu oluyor. Ve enerjisini tabii ki çocuk çocukla atıyor. Yani biz bir yere kadar yetebiliyoruz yani. Bir yerden sonrası çocuk kendi akranını istiyor. Bayağı güzel anlaştılar <laughs> bence. Ve onlar gittikten sonra hemen Demir içeriden gitti. Yastığını aldı. Salona geldi. Yere koydu. Kafasını koydu. 5 dakika sonra gitti. Normalde ağlaya zırlaya hani uyumak istemiyorumlarla uyutmaya çalışırdım. Saat 10 olunca gitti çocuk. Ya işte bizim oradaki en büyük dezavantajımız buydu arkadaşlar. Yani çocuk sosyalleşemiyordu. Eve tıkalı kalıyordu. Yani Lavin bir yere kadar yetiyor ona. Bir saatten sonra hareketli bir çocuk bu arada. Ben Allah'tan ne istediysem hep çarpı 5 verdi bana. Şükürler olsun. Hani sağlığı yerinde ama hareketli bir çocuk arkadaşlar. Enerjisini atacak yer arıyor kendine. O yüzden çok fazla sıkmıyoruz Demir'e. Bu aralar bayağı bir en hareketli dönemi bu diyebilirim yani. 3 yaşından sonra falan en hareketli dönemlerini yaşıyoruz. Bir de erkek çocukları genelde böyle oluyor galiba. Şimdi gelen çocuklardan biri de atamın süt kardeşi. Yani ata 40 günlük falandı. Caner 5 aylıktı. Annesi bizim eve gelmişti, işte süt falan getirmişti o zaman. Çok da tatlı bir çocuk. Gördünüz zaten. Atayla aralarında 5 ay falan var yani. 9 yaşında falan şu anda. Bir güzel oynadılar birlikte. Ara ara Demir mızıkçılık yaptı ama yine iyi. İyiydi yani. Gayet güzeldi. Birlikte çok güzel vakit geçirdiler. Karşı komşumuz hemen. O kadar iyi oldu ki bizim için. Vallahi. Hep böyle istediğim bir şeydi çocuğum. Çocuklarla sosyalleşsin falan. Hani şu an kreşe göndermeyeceğim. Çünkü dediğim gibi oradan oraya oradan oraya bir 3 yani kaç ay gidecek? Haziran'a kadar gidecek herhalde. Haziran'dan sonra kapanıyor genelde kreşler. Ve Haziran'dan sonrası için de Mart, Nisan, Mayıs, Haziran 4 ay falan gitmiş olacak yani. Hatta yok 3 ay falan gitmiş olacak kreşe gitse. 3 ay oradan al diğer tarafa geçir falan çok zor olacak yani arkadaşlar. Bir yere başlasın orada devam etsin istiyorum açıkçası.
O yüzden Eylül ayında başlayacak. Yani kreşe başlayacak. 4 yaşından itibaren kreşe gitmeye başlayacak. Bir de şimdi Lavin'le alışma evreleri. Burada sosyalleşebileceği alan çok fazla. Yazın burası çok hareketli oluyormuş. Hep öyle söylüyorlar. Yani bu evin enerjisi bize çok çok iyi geldi. Her videoda söylüyorum ama gerçekten çok iyi geldi. Evim kutu gibi. Son böyle halini görünce siz de çok beğeneceksiniz eminim ki. Yani gayet mutluyuz. Keyfimiz yerinde çok şükür. Allah her birimize huzur versin. Kirada <laughs> olanlara ödeme kolaylığı versin. Ev almak isteyenlere ev, araba almak isteyenlere araba nasip etsin. En önemlisi sağlık bekleyenlere kat kat fazlasıyla sağlık diliyorum. Sağlık olmadan hiçbir şey olmuyor. Önce sağlık, sonra huzur. Ve keyfim yerinde anlayacağınız. Şöyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Hala. Su sıkıntımız var. Yani giderlerden aşağı su gidiyor. Duş alamıyoruz. Yani alacaksak bile klozet tarafında duş alabiliyor. Çocukları falan orada yıkıyorum mecbur. Bu sabah geldi, usta yaptı. Sonra tekrardan aynı sıkıntıyı yaşadık. 2-3 saat falan uğraş, belki daha fazla bilmiyorum. Bizim bu fayansları yapan usta. Aynı zamanda su tesisatçısı, hem fayansçı hem su tesisatçısı. Aradılar hemen aşağıya su akıyor diye. Çok büyük bir sıkıntı var yani. Giderde bir sıkıntı var. İnşallah komple o şeyi sökmek zorunda kalmayız. Duşakabinin içindeki fayansı sökmek zorunda kalmayız. Öyle olursa bizim için çok sıkıntı olacak arkadaşlar. Yarın tekrardan gelecek bakalım. Ne diyecek tesisatçı çocuk? Böyle olursa çok sıkıntı. Evet arkadaşlar, şimdi buraları topluyorum. Çocuklar uyuduktan sonra bu çamaşır işlerine falan girişiyorum genelde. Sonra yatıyorum. Editim var biraz, onu yapacağım. Sonra yatıp uyuyacağım. Evet, yarın videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün baharat bölümünü düzenleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir kısalık vardı burada. Tarık şu kısmında yukarısına vida yapacak ve bir tık daha yüksek olacak. Benim şunlar sığmıyor çünkü. Şu uzun olanlar sığmıyor. Bunlara göre ayarlayacağız yani.
Burası benim tersime geliyor yani.
Sana yardım etmek istiyorum.
Dedim ne zaman uyuyacak?
Ben sana yardım etmek istiyorum.
4'te uyudu. Tamam anneciğim ama silmeden koymayacağım onları. Dur bir. Evet, temiz kokuyor. Sen mi yani?
Bu çocuk daha yeni mi geldi benimle beraber yoksa burada mıydı?
Bu yeni geldi, başka bir sucu geldi.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Hı? Sana tablet yasak değil mi? Evet arkadaşlar, dün baharatlık bölümünü gösteremedim size ama bugün şöyle evdeki ufak tefek tadilat işleri var, onları yapacağız. Şöyle kulplarım var. Bunlar hediye gelmiş diğer kulpların içerisinde. Ben de dedim buraya takayım. Daha estetik bir görüntü olur diye düşündüm. Vallahi mis gibi oldu. Evet, şimdi tipimi düzeltmeye geldim. Babam da beni izliyor. Bana da sür diyor. <laughs> Ne bu? Krem mi? Krem. Kız çocuklar ne kadar meraklı oluyor ya. Saatlerce izliyor beni böyle makyaj yaparken. Yani saatlerce izliyor, böyle saatlerce makyaj yapmıyorum da. Böyle ilk günler her şeyi yapmak istiyorsunuz, bitirmek istiyorsunuz evdeki kalan bütün işleri. Ay dur. Videolar yetişsin diye telefondan <laughs> çekiyorum size. Ama telefon almasaydım çekemezdim arkadaşlar. Diğerinin hafızası dolmuştu. Bir de çok kötü çekiyordu. Seste sıkıntı var diyorsunuz. Telefondan çektiğim için biraz sesini yükselteceğim telefonu. Ama ancak yetiştirebiliyorum bu süreçteki videoları arkadaşlar. Yoksa yetişmiyor. O yüzden seste biraz sıkıntı var. Yani normalde kameranın mikrofonu var çünkü onda bir sıkıntı yaşamıyoruz. Ama yetiştiremiyorum. Yani 2 günde bir, her gün video atmak istiyorsam buradan çekip çekip hemen telefondan editleyip o şekilde atıyorum. Onun farkındayım ama sesi yükselteceğim, merak etmeyin. Ne diyordum? Yani işte bütün işleri böyle bir anda halletmek istiyorsunuz ilk günlerde ama sonradan bir ağırlık çöküyor, bir yorgunluk çöküyor. Dün bir de bir düştüm arkadaşlar. Bir düştüm. Böyle bir düşüş olamaz. Diğer evimizde 3 tane kumanda vardı. Kumandaların ikisi bize ait, birisi ev sahibine ait. Ev sahibinin klimasının kumandası da bizim çocukların odasının klimasını çalıştırıyordu. Yani oradaki kumandayı kullanıyoruz. Buraya gelince de hani klima taşıyanlara sorduk, elinizde bu klimaların kumandası var mı diyor. Onlar da bize dediler ki akıllı kumandamız var. Akıllı kumanda verelim size diye.
Yani 1250 lira falan verdik arkadaşlar. İnternete bir girdim baktım. 150 liraya akıllı kumandalar var. <laughs> Millet gayet de mutlu. Sonra neyse tamam dedim. Demek ki iyi bir kumandadır. Sıkıntı yok. Ama şöyle bir sıkıntı oldu ki verdikleri kumanda akıllı kumanda diye geçiyor ama çocukların klimasının kumandasını açmaya çalıştığımda önce bir soğuk üflüyor. Tekrar set ayarlarını yapmam gerekiyor falan. Bir 10 dakika falan ona benim efor sarf etmem gerekiyor. Orada da düğmeleri sürekli basıp tutuyorsun falan, ses çıkıyor ya, çocuklar uyanıyor. Lavin'in özellikle uykusu çok hassas. Aldığımıza pişman olduk <laughs> yani akıllı kumanda. Keşke ikisinin ayrı ayrı kumandasını alsaydık, servisten talep etseydik. Neyse sonra ben dedim ki şimdi set ayarları uğraşmayayım dedim. Pencerenin oradan bir basamak var. Basamaktan direkt çocukların yatağının üstüne çıkıp o klimanın düğmesine ulaşırım. O şekilde basarım diye düşündüm. Bir de Demir'in yatağının üstünde baca var. Montessori bir yatak ya. Çatılı böyle. Üstünde küçük bir baca var. Bacaya tutunayım dedim. Sonra pardon yani klimayı falan açtım. Şeylerini taktım. Filtrelerini taktım. Onları yıkamıştım. Sonra arkadaşlar <laughs> kapatmaya çalışırken bacayla birlikte sen bir düş aşağıya. Baca elimde kaldı. Lavin'in yatağına da ayağım geldi. Allah'tan çocuğun üstüne düşmedim yani. Sonra Demir'in yatağına bacağım geldi arkadaşlar. Mosmor oldu. Bacağım bir yere geldi. Dirseğim bir yere geldi. İlk bir gün falan topallayarak gezdim yani. Gel. Öyle yani anlayacağınız. Neyse, evin işleri bitmiyor. Yani ilk gün böyle bir insana heves geliyor, yapayım edeyim falan diye. Sonraki günlerde de ağırlık çöküyor. Uyumak istiyorsunuz. Daha yeni toparlanıyorum yani. Yeni yeni yapmaya çalışıyorum. Neyse ki azimli bir insanım. Evet, makyajım bitti. Sade doğal bir makyaj yaptım. Evet, şöyle bir düzen yaptım arkadaşlar. Bütün baharatlarım burada. Soğan doğrayıcı makinemi buraya koydum. Her şey böyle elimin altında oldu. Diğer taraf çok düzenli değil. Orayı tam düzenleyemedim. Şimdilik orayı da bu şekilde yerleştirmeye çalıştım. Ama tabii tam yerleşme olmadı. Burası da yerleşecek. Buraya mesela şeylerimi koyacağım. İşte kahve termoslarımı, çocukların termoslarını bir köşeye koyacağım. İşte konservelerimi bir köşeye. Böyle açılmamış paketleri buraya gibi gibi böyle bir düzenleme yaptım buraya. Gayet güzel oldu. Şimdi şu kuplarımı değiştirmek istiyorum. Bakın kupları değişince nasıl olacak. Önce dedim şuradan başlayayım. Kuplarımız şöyle. Bunları değiştireceğiz. Araya da bir şey gelecek ama o daha sonra. Şimdi kuplardan başlayalım bakalım nasıl duracak.
Şöyle uzun dolap kulpu böyle. Siyah mı olsun, pirinç mi olsun karar verememiştim ama şu kitaplıkla uyumlu olsun diye pirinç olsun demiştim. Araya da böyle beyaz renk bir ara fayans yapıştırması gelecek. Ama bunlar bozuk arkadaşlar. Bak üstü tutuyor. Pardon, altı tutuyor mesela. Üstü birleşmiyor. Yani saçma sapan bir şey yapmışlar. Oynuyor. Yani bunu mecbur değiştirmem gerekiyor. Diğerleri de aynı. Sadece bunlarda mı böyledir diye düşünmüştüm ama diğerleri de aynı maalesef ki. Bilemedim. Sizce siyah mı olsun, böyle pirinç mi olsun? Yani tabii son halinden sonra belli olur ama. Ama 16 santim aynı.
Ama senin iki tane şey var bunda. Bunda o öyle yok.
Yine Tarık deneyecek arkadaşlar.
Ha, olmuyor ya. Buna uymuyor.
Değil mi?
Kimin telefonu o?
Seninki muhtemelen.
Hayır, bu bunda büyük.
Ama yazmışlardı yorumlarda böyle bir sıkıntı olduğunu. Bazıları yapabilmiş, bazıları yapamamış. Neyse. Evet, şurayı şöyle bir <laughs> göstermek istiyorum arkadaşlar. Olmadı. Yani kendi kulpunu bile ben takamadım. Takamadık yani. Bir sıkıntı var ölçülerde. Ya burada bir sıkıntı var ya benim aldığım ölçülerde bir sıkıntı var. Birçok kişi diğer aldığım kulpta aynı sıkıntıyı yaşamış zaten. Şurada dolaplarda çizikler var. Bakın şuralarda falan bir şeyler yapıştırmışlar. Belki sonra hani kaplama yapılabilir ama şu an ben sildim falan ama bunlar el izi falan değil yani. Çizik gibi bir şey yani, öyle söyleyeyim. Neyse, kulpları sonra hallederiz. Sizin yorumunuzdan sonra buna karar vereceğim. Yorumlarda yazın, burası siyah mı olsun yine pirinç mi yapayım? Bilemedim yani, belki başka satıcılarda falan vardır ama tek bir satıcıydı aldığım platformdaki. Neyse, burayı da göstereyim arkadaşlar. Bakın burası o kadar düzenli oldu ki her şey elimin altında. Bütün baharatlarım. Normalde baharatları şuraya koyuyordum bu arada. Çocuklar uzanmasın diye kameramı falan şimdilik oraya koydum. İşte pick-up falan gidecek, <laughs> orayı hiç görmeyin. Daha bir sadeleşecek burası. Sadece burada yağdanlık ve şu kaşıklık gibi bir şey var. O kalacak. Onun dışında burası tam böyle kullanabileceğim düzenli tertipli bir alan oldu. Burası da böyle oldu. Buranın da son halini göstereyim. Diğer halinden çok çok iyi oldu. İşte burada ıhlamurlar falan vardı. Ufak tefek baharatlar vardı. Çok kullanmadım. Onları kahve köşesine aldım. Burada her şey elimin altında olacak ki baya baya da yer var arkadaşlar. Ona rağmen. Tencerelerim falan da gelsin. Son mutfak düzenimi zaten sizlerle paylaşırım. Evet, videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Yorumlara mutlaka yazın ama lütfen. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.